Herkese merhabalar. altmıştan devam ediyoruz soruları çözmeye. Hemen başlıyorum. La Tierra es el tercer planeta más cercano al Sol, a una distancia de alrededor de cien quinientos millones de kilómetros. Şimdi La Tierra eğer küçük yazsaydı toprak anlamına geliyordu. Büyük yazıldığında bilin ki dünya gezegeninden bahsediyor. Dolayısıyla diyor ki dünya gezegeni güneşe en yakın üçüncü gezegendir. Ee, ve e, mesafesini veriyor. Mesafesi e, yaklaşık veyahut işte aşağı yukarı alrededor yüz elli milyon kilometre. Mesafede. A. El diámetro terrestre es de doce mil setecientos cincuenta y seis kilómetros. Diámetro çaptır. Çapı, burada da terrestre dediği sıfat, yani dünya çapı, dünyanın dünyasal çap gibi düşünün. Dünyanın çapı işte on, on iki bin yedi yüz elli altı kilometre. Güzel, anlam bütünlüğü devam ediyor. Gezegeni anlatıyor değil mi? Nuestro planeta es el único conocido que tiene vida, aunque algunos de los otros tienen atmósferas y contienen agua. Gezegenimiz e, hayat olan, hayat var olan, bilinen tek, yani kendisinde hayat olan ve bilinen tek gezegendir diyor. E, a, olmasına rağmen, e rağmen diye bağlıyor. Hmm, o zaman tersten gidebiliriz. Diğer gezegenler, şimdi şu Los Otros gezegene gidiyor. Diğer gezegenlerin de atmosferi ve su olmasına rağmen bizim gezegenimiz hayat olan tek gezegen diye biliniyor diyor. Güzel, anlatmaya devam ediyor. Cálculos realizados revelan que la Tierra es una esfera imperfecta porque el ecuador se engrosa veintiún kilómetros, el polo norte está dilatado diez metros, mientras que el polo sur está hundido unos treinta y un metros. Hesaplamalar, e, real, pardon, gerçekleştirilen hesaplamalar, yapılan hesaplamalar ortaya koymuştur ki dünya es una esfera imperfecta, e, mükemmel olmayan bir küredir diyor. Yani kusurlu bir küre. Porque? Çünkü Ekvador yirmi bir kilometre genişliyor. Kuzey Kutup on metre dilatado, genişlemiş, esnemiş durumdadır. Mientras que el polo sur está hundido, e, Güney Kutbu otuz bir metre batık veya batmış veya çökmüş durumdayken Kuzey Kutbu on metre genişliyor. Çok spesifik tanımlamalar, hiçbir şey anlamadım. Ama en azından dünyanın gene e, işte fiziksel tanımlarından gidiyor, değil mi? Las galaxias contienen también cúmulos de estrellas y hidrógeno atómico, hidrógeno molecular, moléculas de hidrógeno, nitrógeno, carbono y silicio, entre otros elementos y rayos cósmicos. Diyor ki galaksiler contienen también, ha, ondan sonra hepsi contienen'e bağlı olduğu için bunları sayıyor. Ne diyor? İşte e, yıldız kümelerine atomik hidrojen diye sallayacağım. Yani hidrojen molekülleri, hidrojen atomiko. Evet, hidrojen hidrojen molekülleri, hidrojen atomlarına, moleküllere, ha, hidrojen moleküllerine, moleküler hidrojen. Pardon. Tabii şimdi bu teknik terimleri bilmeyince böyle pıtır pıtır da çevirince bayağı saçma oldu. Baştan alıyorum. Yıldız kümelerine, atomik hidrojene, moleküler hidrojene, hidrojen moleküllerine, nitrojene, karbona ve silikona sahip diğer başka diğer başka elementlerin yanı sıra kozmik ışınlar içeriyor diyor. Dolayısıyla dünyadan başladı. Dünyanın işte konumunu söyledi, fiziksel durumlarını anlatır, anlatır, anlatırken burada galaksilere geçtiği için burada son cümle aslında bizim anlam bütünlüğümüzü bozuyor. Çünkü e, bu kadar dünya küresi üzerinden dururken bir anda bütün galaksiye geçmesi anlam bütünlüğünü bozan bu. Haydi devam edelim. altmış bir. Böyle tutacağım bunu. El imperio hitita aglutinó a numerosas ciudades-estado de culturas muy distintas entre ellas, creando un influyente imperio gracias a su superioridad militar y gran habilidad diplomática. Hitit İmparatorluğu çok farklı kültürlere sahip çeşitli ve hatta sayısız şehir devletlerini bir araya getiriyordu. Aglutinar, bir araya getirmek, birbirine bağlamak gibi. Ee, entre ellas creando un influyente imperio. Bunların arasında ne yaptı? Çok güçlü bir imparatorluk yaratmıştır. Gracias a neyin sayesinde? Askeri üstünlüğü ve diplomatik e, diplomatik becerileri sayesinde. Okey, Hitit İmparatorluğu'ndan bahsediyor. Güzel.
Por siglos se creyó que la cuna de las civilizaciones fue Egipto, pero los hallazgos arqueológicos en Asia demostraron que fue en los fértiles valles del Eufrates y el Tigris, denominados también los valles de Mesopotamia o de la fértil media luna. Burada şimdi ciddi bir geçiş var. Yüzyıllar boyunca sanıldı ki e, medeniyetin beşiği Mısır'dır. Ama Asya'daki arkeolojik buluntular gösterdi ki o nerededir? E, Fırat ve Dicle vadilerinin bereke, vadilerindedir. Oradadır. Verimli vadilerinde, valles, fertiles valles, verimli vadilerinde. Aynı zamanda ne deniyor buna? Denominados también Mezopotamya valleleri, <laughs> vadileri de deniyor veya başka bir ismiyle de bereketli hilal diye geçiyor oranın adı. Şimdi Hitit İmparatorluğu'nun gücünden ve yapısından bahsederken bir anda medeniyetin beşiğine Mısır, ama şey Mısır demişim, Dicle ve Fırat ve Mezopotamya tarafına geçti. Dolayısıyla ya Hitit İmparatorluğu devam edecek ya da Mezopotamya, e, Fırat, Dicle kavramı devam edecek. Bakıyoruz üçe, Mezopotamya diyor. Çevirmeye devam ediyorum. Mezopotamya, el país entre ríos, con el Bagdad de la mil y una noches, conoció su esplendor en épocas remotas y hoy es una de las zonas del mundo con mayor retraso social. Mezopotamya, el país entre ríos, nehirler arasındaki ülke. Hatta Bağdat şehri var değil mi? Binbir Gecesiyle Bağdat şehri. Ne yaptı? Conoció su esplendor en antik çağlarda e, azametini, ihtişamını tanıdı. Bugün es una de las e, en yüksek sivil veya pardon sivil demişim, sosyal geriliği geriliğe sahip dünyadaki bölgelerden biridir diyor. En yüksek geriliğe sahip. Aslında cevabı bulduk ama çeviriye devam edeceğim. El tiempo de esplendor en la fértil media luna ha dado paso a siglos de penuria, retraso social y apego a tradiciones eh, ancestrales que impiden su desarrollo económico y social. E, bereketli hilalin ihtişamı, ihtişamlı dönemi, pardon, ihtişamlı dönemi ne yaptı? E, penuria, zorluk, retraso social, biraz önce söylemiştik, sosyal gerilik. Geriliğe e, adım attı. Zaman içinde değil mi? Yani zaman içinde bunlara e, adım attı. Yani Bunlar kaldı elinde. Ha dado paso. Yüzyıllar boyunca bunlar geçti eline. Zorluk, sosyal gerilik e, ve ne? Apego a tradiciones ancestrales. Eskimiş veyahut da ne bileyim nasıl diyebiliriz ona? E, atalardan kalma çok eski geleneklere bir bağlılık var ki bu bağlılık ne yapıyor? Söyle ekonomik ve sosyal gelişimi engelliyor. Bereketli aydan ne hale? Si Hammurabi, Arsubanipal, Sargon, Nabucodonosor, Ciro el Grande o Dario y tantos otros reyes pudieran ver el fruto final de las semillas que sembraron en Mesopotamia, Mesopotamia, las lágrimas brotarían de sus ojos y su furor empañaría los cielos. Eğer Hammurabi, Arsubanipal, e, Sargon, Nebukadnezar veyahut da Büyük El Grande, Büyük Siro veya Dario ve diğer tüm bu krallar e, Mezopotamya'da ektikleri tohumlarının sonuç ürününü, sonuç yani nihai ürününü görebilselerdi, gözlerinden yaşlar fışkırır, akardı ve öfkesi, yani onların öfkeleri e, gökyüzünü empañaría karartırdı, kaplardı anlamında. Evet, zaten hemen başta dedik değil mi? Burada Hitit İmparatorluğu'nun yapısından bahsediyor. Buradan itibaren hakikaten galiba hemen hemen bütün cümlelerde ikide Mezopotamya, üç Mezopotamya, dörtte var mı? dörtte yok ama Fertil Media Luna var değil mi? Bereketli ay şurada geçmişti. O var. Ondan sonra en sonunda zaten Mezopotamya'da ektikleri tohumları görebilseler diyor. Dolayısıyla bizim burada anlamımızı bozan aslında birinci cümlemiz Hitit İmparatorluğu ile ilgili olanıydı. Okay. Haydi devam edelim. Şöyle yukarıya çıkayım. Ay. El gato de Angora es un gato de raza turca y el origen de su nombre se debe a la ciudad de Angora, hoy Ankara. Angora kedisi ki biz onu zaten orijinal Ankara'dan yola çıkarak Ankara kedisi de biliyoruz. Ankara kedisi Türk bir ırktır diyor ve e, el origen de su nombre e, adının kökenini Ankara şehrine borçludur diyor. Bugünkü Ankara yani Angora. Este gato anatólico posee un cuerpo delgado y musculoso. Las patas traseras son más altas que las delanteras y la cola tiene bastante pelo.
Bu Anadolu kedisi e, zayıf ve kaslı bir vücuda sahip. E, arka ayakları, arka bacakları, arka patileri önlere göre daha uzundur diyor. Daha yüksek, daha uzun ve kuyruğu epey tüylüdür diyor. Kuyruğunda epey tüy var. El Angora turco es un gato inteligente, activo, fiel y cariñoso. Un gato que necesita mucho cariño y afecto, posee un carácter viva, vivaz y extrovertido. Diyor ki Türk Angora Ankara kedisi zeki, e, aktif, faal, sadık ve sevimli bir kedidir. Un gato que necesita mucho cariño y afecto. Çok fazla sevgi ve ilgiye ihtiyacı olan bir kedi ve canlı bir karaktere, canlı ve dışa dönük bir karaktere sahiptir diyor. Kediyi anlatmaya devam ediyor. Adının orijinini aldık. Yapısını, yani hani fiziksel yapısı, burada biraz karakter yapısı. Aunque el origen exacto del gato abisinio es desconocido, este gato es probablemente uno de los descendientes directos del gato sagrado de Egipto, siendo una de las razas más antiguas de gato doméstico. Hmm, şimdi şu Abisinio'yu bilseniz zaten hemen anında çıkıyor. Ama şu olmadan acaba işte bir Abisinio kedisi var. Onun e, orijini tam olarak bilinmiyor diyor. Bu kedi belki de kutsal Mısır kedisinin doğrudan torunu, sonraki gelen jenerasyonları ve ne yapıyor? Ee, evcil kedinin en eski türlerinden biri oluyor diyor. Toparlamak gerekirse evcil hayvan, <laughs> hayvan dedim ya, e, evcil kedi, en eski evcil kedi türlerinden biri olarak Mısır, Kutsal Mısır kedisinin doğrudan torunu, doğrudan yeni jenerasyonlarından biridir diyor bu kedi. Şimdi şurada Ankara kedisi zaten adını Ankara'dan alıyor. Dolayısıyla Türk bir kedi, değil mi? Ama şimdi burada başka bir kediden bahsediyor ve diyor ki e, orijini bilinmiyor diyor. Ama burada bir orijin verdi zaten. Türk cinsi, Türk türü, Türk e, yani evet türünü veriyor burada aslında. Ve vurucu noktaya gelelim. Abisinio Habeş'tir. Habeş kedisinden bahsediyor burada.
Devam ediyorum beşe. Tiene un carácter muy independiente y prefiere vivir con una única persona a pesar de aceptar a otros miembros de la familia. Por esta situación es muy frecuente que los angoras tengan un favorito en la familia. Ee, oldukça bağımsız bir karaktere sahiptir diyor ve prefiere con bir kişiyle, tek bir kişiyle yaşamayı tercih eder diyor. Parantez içinde demiş ki ailenin diğer üyelerini kabul etmesine rağmen. Por esta situación, bu durumdan dolayıdır ki sıklıkla Angora kedileri ne yapıyor? Aile içinde bir favorileri, bir e, seçtikleri bir kişi var, bir favori kişileri oluyor diyor. Anlayacağınız üzere zaten burada Ankara kedisinden bahsetti. Aslında aslında burada orijinini verdi ve burada kalkıp başka bir kediden bahsedip bunun orijini bilinmiyor diyor. Dolayısıyla bizim anlam bütünlüğümüzü bozan dört numaralı cümlemiz oluyor. Hadi bir tane daha kalmış, onu da yapalım. altmış üç. El aceite de oliva virgen es el zumo natural procedente del fruto de olivo, las olivas o aceitunas. Ne diyor bakalım? Aceite sıvı yağ, yağ için kullanılan terim biliyorsunuz. Oliva zeytinyağı, aceite de oliva. Aceite de oliva virgen dediği an e, bizim sızma yağ, sızma zeytinyağı dediğimiz olayın Türkçesi, şey İspanyolcası bu. <laughs> Ne diyor? Es el zumo natural. Şimdi zumo e, kelimesi şöyle bir şey. Biz mesela her şeye su diyoruz. Meyve suyu, işte normal içtiğimiz su, sudur. Ama İspanyol e, normal içtiğimiz su ve meyve sebzeden elde edilen su arasında fark yapıyor. Normal içtiğimiz su agua, meyve ve sebzeden elde edilen zumoya da ama şey e, meyve ve sebzeden elde edilen suya da zumo diyor. Dolayısıyla buradaki o zumo işte bizim su diye çevireceğimiz şey nedir? Olivo dediği de şimdi zeytin ağacı, zeytin ağacının meyvesinden gelen, değil mi? Kökeni oradan olan doğal sudur diyor. Sızma zeytinyağı. Ee, zeytin ağacının meyvesine de iki nokta üst üste yapıp açıklama yapıyor. Las olivas o aceitunas. Ee, bizde bir tane zeytin kelimesi var. İspanyolca'da iki tane var. Oliva ve aceituna. Günlük kullanım aceitunadır. Oliva sanki, ya en azından bana öyle geliyor, bir tık daha böyle teknik terimidir bu işin.
İkisi de aslında zeytin demek. Dolayısıyla zeytin ağacının meyvesinden, yani zeytinden elde edilen doğal su sızma yağıdır diyor. Sızma zeytinyağı. Las características organolépticas, olor y sabor de un aceite de, aceite de oliva virgen extra son sus principales señas de identidad y las que lo hacen diferente y especial respecto a otros aceites. Diyor ki, şimdi organoleptika dedi, işte koku ve tatla ilgili olan özellikler, hatta bağlamış. Ekstra bir işte, evet, ekstra sızma zeytinyağının koku ve tat özellikleri ne diyor? Ee, onun kimliğinin başlıca e, belirtileridir, başlıca işaretidir. Ve bunlar las onu ne yapıyor? Diğer zeyt, diğer yağlara nazaran, yani diğer yağlara bakıldığında onu özel ve farklı yapıyor. Güzel. Este alcaloide también se encuentra presente en el mate argentino y en la nuez de cola usada para preparar las bebidas de cola. Burada da diyor ki e, bu alkaloid de nerede, nerede de bulunuyor? Arjantin matesinde de bulunuyor. Ayrıca bir de nerede bulunuyormuş? Kola içeceklerini hazırlamak için kullanılan kola cevizinde de bulunuyor. Peki, oynatmaya gerek yok. Un aceite de oliva es virgen cuando en su elaboración no tiene contacto en ningún momento con productos químicos o disolventes orgánicos. Ee, bir zeytinyağı şu zaman süz, süzme dedim ya, inanamıyorum, sızmadır. Ne zaman sızmadır? Hiçbir anında, en ningún momento, ee, ne yapmıyor? Kimyasal veya pardon kimyasal ürünler veya organik çözücülerle hiçbir anında temasta olmadığı zaman, ne, ne bir de ne diyor? En su elaborasyon, üretiminde değil mi? Elde edilmesinde bu maddelerle hiçbir zaman temasta bulunmadığı an sızmadır diyor. Güzel. Cuando se obtiene de forma natural, es decir, por procedimientos mecánicos correctos y procede de aceitunas de buena calidad, contiene excepcionales características de olor, color y sabor. Diyor ki doğal bir şekilde elde edildiğinde, şimdi bu doğal şekilden neyi kastediyorum diyor. Yani doğru mekan, mekanik süreçlerle elde edildiğinde ve iyi kalite zeytinlerden geldiğinde E, koku, renk ve tat özellikleri, yani tat konusunda çok sıra dışı, çok değişik, değil mi? Çok olağan dışı e, özelliklere sahip olur diyor. Gayet güzel sızma zeytin nedir, nereden geliyor, neler içeriyor, nasıl yapılıyor falan diye anlatmış. Burada önemli olan este alkaloidi diyor ya şurada. Arkadaşlar aklınızda bulunsun. E, bu tür sorularda yani işte anlamı bozan, anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulun dediğinde bu çok güzel bir e, ipucu oluyor. Este alkaloide diyor mesela veyahut da esta bilmem ne diyor. Böyle bir tabir kullanabilmesi için cümlenin başında bu tabirin yani este, esta, estos, estas'tan sonra gelen e, isim halinin, ismin önceden geçiyor olması lazım. Veya en azından tarifi geçiyor olması lazım. Şimdi burada hiç kimyasallardan bahsetmedi. Hiçbir maddeden bahsetmedi. Sadece zeytin, zeytin ağacından, işte farklı e, nedir işte özelliği şudur, işte kimliğini belirten budur falan gibi böyle bir gayet genel bir giriş yaptı. Ve ondan sonra bu alkaloid diyor. E tamam, hangi alkaloid? Nerede bu alkaloid? Şurada o alkaloidden hiç bahsedilmiyor. O zaman bizim anlamımızı bozan da bu oluyor. Bu alkaloid şurada da var diyor hatta. Bir de bir hani bir hıhlama, bir tambiyen muhabbeti var. Hani sanki burada burada bulunuyor, bir de burada da bulunuyor. Öyle bir cümle sanki bu, değil mi? Hani ön tarafta bir şey olması lazım. Ne bahsi geçti, ne nerede bulunduğu söylendi. O yüzden bu cümle hakikaten bizim anlam bütünlüğümüzü burada bozuyor. Tamam mı? Üçü işaretledik ve bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonrakinde görüşmek üzere.